Sizlerle Minecraft'ta nasıl karakter değiştirilir onu göstereceğim. Bir kere klasöre gidiyoruz. İndirebilirsiniz. Minecraft ve ustası yazıyoruz. Evet, şurada çıkmış nerede? Minecraft ustası yazıyoruz. Bunu yüklüyorsunuz. Ben yükledim. Tamam, gidelim. Dedikten sonra şimdi açılsın. Şuradan bir çıkıp ya. Şimdi yine burada karakterler yazıyor. Şurada. Şuradaki turuncu yerde. Şurada tam. Karakterler yazıyor. Oraya tıklayın. Sonra burada her şey çıkıyor. Canavarlar, kız, erkek, karakter, kahramanlar, oyunlar, hayvan, askeri, robotlar, muaflaj, kamuflaj işte, animasyon ve diğer var. Mesela işte ben şu canavarlardan bir tanesini seçeyim. Siz önce bir hero diyorum ya. Hacker, sizce canavar mı ya? Hacker. Alt üstü hacker. Yok ya, ben erkek seçeceğim. Erkeklerden bir tanesini seçiyorum. Böyle yakışıklı olanı. Ben çok istediğimi şu an seçmeyi düşünüyorum. Elim çarptı. Gözüme en çok Allah şunu kesildim şunu. Neredeydi? Şu. Şunu kesildim en çok. Şunu gösteriyorum. Böyle bakabiliyorsunuz. Yani böyle bakabilirsiniz. Tamam, cilt yükleye basıyorsunuz. Minecraft P'ye basın. Reklam çıkacak. Muhtemelen sizde de. Tamam. Minecraft'ta çalışıyorsunuz. Açılıyor şu an. Minecraft. Evet, açılmasın, bekleyelim bir.
Tabii ki benim son sürüm olduğu için böyle ara sıra bir şey çabuk açılmıyor. Belki şu an açılmayabilir. Şu an beta olduğu için son sürüm. Anladığınız gibi 1.18 sürümü. Allah Allah, niye böyle bir şey çıktı ki? Neyse. Hayda, niye böyle bir şey çıktı ki? Tekrar denedim, böyle bir şey çıkmadı ya. Belki size çıkabilir, çıkmayabilir. Çünkü ilk kez ben denediğimde öyle olmadı. Fark etmiyor. Siz şuradan da yapabilirsiniz, şu stilden de, ama stilde günah diyorum. Karakter oluştura basıyorsunuz. Burada gövde ve tarz var. Biz oraya girmeyeceğiz. Biz şu an şuradaki askılık yere tıklayacağız. Şöyle yanlış. Şuraya tıklıyorsunuz. Şimdi burada alındı yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Aşağı indiğinizde ne çıkıyor? Buraya tıklıyorsunuz. Sonra kullanı basıyorsunuz şurada. Basalım. Tamam. Şimdi çıkıyorsunuz şurada. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Çıktığınızda da kalıyor. Çok iyi değil mi? Hadi bay bay.